Böyle bir kapanış benim için hoş durmayacak arkadaşlar. Açık net söylüyorum. altmış bin altına da kapatmamız durumunda çok net söylüyorum arkadaşlar. Ben bu hafta içerisinde zararı minimize etmek isterim arkadaşlar. Yani zarar etme şansım yok. Da kapatmamız durumunda çok net söylüyorum arkadaşlar. Ki keza Bitcoin'in artık hani son demlerini yaşadığını düşünüyorum. Belki bir atılım daha gerçekleştirir mi? Evet, belki bir atılım daha gerçekleştirir. Ve kırk sekiz bin dolaylarında takılmaya başlayabiliriz. Şimdi bu olduğunda ne olacak arkadaşlar peki? Altcoin'lerde arkadaşlar ciddi bir çöküş göreceğiz. Kırılım gerçekleşirse açık net söylüyorum arkadaşlar, elli üç bin bandı, elli üç binden kırk sekiz bin, kırk sekiz binden kırk üç bine kadar bir geri çekilme potansiyeli var bu düşüş. Genel anlamda da sepetimiz yüzde otuz artmış. Yani geçen hafta eğer bu sepetin tamamını verdiğim yirmi bir coin, ne kadar paranız olursa olsun bu verdiğim yirmi bir coin'i aldıysanız, mesela on bin T L'yi yirmi bir coin'e bölüştürmüş olduysanız şu an paranızın on üç milyar olması gerekiyor. Güzel bir artış. Bu sepeti yaptığın günden bugüne yüzde seksen beş kar etmiş durumdasın arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman, e, burada değerlendirilebilir mi? Evet, değerlendirebilir günlük alsatlar için. Ama sekiz Mayıs tarihine kadar elimde tutuyor olsaydım ben sekiz Mayıs tarihinde arkadaşlar kesinlikle, e, o program gerçekleşmeden, hatta bir gün öncesinde yedi Mayıs tarihinde ben elimdeki Dogecoin'leri satardım. En azından yüzde ellisini satardım. Ne bileyim, karımı alırdım, ana paramı çekerdim. Kesinlikle bir satış gerçekleştirdim.
Burada alçalan dibi görmenizle birlikte çıkarsanız eğer ciddi anlamda şuradaki bütün düşüşü görmemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Alçalan dibi gördün, çıktın ve şuradaki büyük düşüşe yakalanmamış oldun ve burada önemli husus şu. Altcoin'lerdeysen eğer zaten sen bu düşüşte alçalan dibi gördün ya burada. Ayı sezonu zaten buradan başlamış oldu ama sen burada alçalan dibi gördün. Hala altcoin'ler aslında bu safhada genelde rally yapıyor. Keza bizde de aynısı olmadı mı? Biz alçalan dibi gördük. Evet, Bitcoin'de ayı sezonu geliyor dedik. Ama ne oldu? Altcoin'lerde kaldık. Altcoin'ler aldık, hatta sepetler yaptık. Neden? Altcoin'lerde hala boğa sezonu, büyük rally bitmemişti.
Evet, yeni bir canlı yayından daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. <coughs> Canlı yayına başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Canlı yayın boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim. Ve analize başlamadan önce seste görüntüde bir problem var mı? Hemen bunu teyit edelim.
Toplantı etkiler mi? Ee, dediğim gibi etkileyecekse bu toplantı etkiler. Yılın başlangıcıyla alakalı birkaç e, tüyolar verilebilir. Yılbaşındaki toplantıyla bu son toplantı arkadaşlar biraz daha önemli. Biliyorsunuz ben normal şartlarda toplantıları çok önemsemiyorum. S E C toplantılarını. <coughs> Ama önemli seviyeler, e, önemli konuşmalar bence bu toplantılarda gelecek. <coughs> Neye göre düşmekten saçları dökülmüş. İyi yayınlar kral. Abi saçlar çok önce dökülmeye başladı işte maalesef. Ama bu ara birazcık toparladı ya. Neyse biz başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Bitcoin tablosuyla başlıyoruz. Saatlikten itibaren şöyle uzun vadeye doğru ilerleyelim. <coughs> Bugün günlerden ne ya? Çarşambaymış, tamam. Ee, öncelikle saatlik bazda bakacak olursak bir yükselen tepe niteliğinde bir yükseliş hareketi gelmiş ve şu anda burada kendimize bir dip bulduğumuzu görüyoruz. Burası oldukça pozitif duruyor aslında. Neden? Ee, burada beş bin yedi yüz yirmi beş bandının kırılımıyla birlikte bizim yukarı yönlü bir hareketlilik daha beklememiz mümkün. Nereye doğru bir hareketlilik gelecektir? elli iki bin bandına doğru bir hareketlilik makul geliyor şu an itibariyle. <coughs> Abi yine çok kötü öksürük var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir aydır falan iyileşemedim. Ee, elli iki bin bandının gelmesini bekleyebiliriz. elli iki bin bandı dediğim gibi bizim için hala neresi? Ee, elli üç bin bandının altında kalıyor malum. elli üç bandının altında kaldığı sürece de bizim için tehlikeli mi? Kesinlikle tehlikeli. Bizim için tehlike geçti sinyal nerede gelecek peki? Burada elli iki bin beş yüz diyor ama elli üç bin banda bizim için önemli direnç hattı oluşturacağı için biz burada elli üç bin üzerindeki kapanışları takip ediyor olacağız arkadaşlar. Şu anda hala kısa vade olarak, saatlik olarak negatif, pozitif dursak da genel anlamda hala negatif tablo devam ediyor diyebiliriz. Saatlik anlamda kısa vadede bir pozitiflik var. Özellikle elli dokuz, pardon elli dokuz diyorum bak. Bak ben bunları deyince genelde geliyor arkadaşlar. Daha öncesinde kırk üç, kırk üç, kırk üç çok dedim. kırk üçe kadar düştük. Bak yine fark ettim. Ee, şimdi elli dokuz bu ara çok çıkıyor ağzımdan. elli dokuzlara bir yükseliş hareketi gelecek muhtemelen. <coughs> Ee, elli bin yedi yüz elli bandı arkadaşlar. elli bin yedi yüz elli üzeri kapanışla birlikte biz kendimizi böyle elli iki bin beş yüzlere doğru atarız diye düşünüyorum. Nerede? Saatlik grafikte. dört saatliğe geçelim hemen. dört saatlikte durum nedir? <coughs> Yükselen tepeler, yükselen dipler şeklinde olur gidiyoruz ve özellikle baktığımız zaman burada, e, yeni bir dip seviyemiz var arkadaşlar. Neresi? kırk dokuz bin iki yüz. Yani bundan sonraki süreçte kırk dokuz bin iki yüz altında bir kapanış görmediğimiz sürece dört saatlikte trend yukarı yönlü diyebiliriz arkadaşlar. Herhangi bir problem, sıkıntı görünmüyor. Onun dışında önemli direnç hattı bizim için neresi olacak? elli bir bin sekiz yüz, elli bir bin sekiz yüz üzerine atarsak açıkçası ben elli üç bin üzerlerini bekleyeceğim arkadaşlar tablo üzerinde. Özellikle bugün içerisinde gelirse, yani, e, üç kapanışından önce bir Yükseliş hareketi gelirse buranın üzerine, dediğim gibi hafta kapanışına, e, gün kapanışında da elli üç bin üzerine atabilirsek eğer e, çok tatlı olacak. Yani biz şu anda elli bir sekiz yüz üzerine bir saatlik kapanış yaparsak bunun dört saatlik ve günlüğe de yansımasını elli üç bin üzerinde görme ihtimalimiz olabilir arkadaşlar. Çünkü burası önemli bir direnç hattı ve bu direnç hattının üzerindeki kapanışlar bizi bir sonraki direnç hattının üzerine atma potansiyeli olur. Yani dört saatlikte tablo pozitif. Ama gel gelelim bizim için bunların bir önemi var mı? Tabii ki yok arkadaşlar. Şimdi saatlik ve dört saatlik grafiği tamamen kenara koyuyoruz. Neden? Biz bir düşüş trendindeyiz şu anda. Düşüş trendinde long pozisyon açmayı e, çok mantıklı görmüyorum ben. <coughs> Hemen günlük grafiğe geliyoruz. Günlük grafikte arkadaşlar biliyorsunuz şu mumdayken arkadaşlar beş yayından birindeydi ama hangisinde bahsettik hatırlamıyorum. O gün beş tane yayın yaptığımız için <coughs> hangisinde konuştuğumuzu hatırlamıyorum ama şunu konuştuk. Ee, genelde bu tarz düşüşlerden sonra şöyle bir tepki yükselişi gelebilir. Bu tepki yükselişten sonra bir geri çekilme bekleyebiliriz dedik. Özellikle nasıl bir e, senaryo var dedim. Bakın e, hatta şunu söyledim. Formasyonun ismini bilmiyorum. Dileyen araştırıp bakabilir ama böyle bir formasyon var ve genel anlamda da çalışan formasyonlardan bir tanesidir. Büyük bir kırmızı mumdan sonra üç adet yeşil mum atarız. Bu üç adet yeşil mum genel anlamda kırmızı mumun yarısına kadar gelmez. Yani yarısına kadar yükselebilir ve bu yükselişten sonra genelde de şuradaki kırmızı mum kadar bir yükseliş hareketi arkasından e, görünür. Ve bizi tekrardan nereye atardı? kırk altı bin beş yüz bandına kadar bir düşüş hareketi gelme potansiyelini içerisinde barındırıyordu bizim için. Ee, biz bunu konuştuk. Şu an için böyle bir senaryonun gelme ihtimali var mı günlük kapanışta? Baktığımız zaman güzel toparlandık. dört saatlik saatlik pozitif açıkçası uzak duruyor ama böyle bir senaryo var mı gündemde? Var. Özellikle biz elli üç bin üzerine atmadığımız sürece dediğim gibi günlük anlamda hala trend nereye doğru? Günlük anlamda hala trend aşağı yönlü devam ediyor. Özellikle burada sıkıntılı bir oluşumumuz var. Ee, burada bir bayrak oluşturma imkanımız var. Bu bayrakla birlikte aşağı yönlü tekrardan otuz dokuz bin bandına, kırk bin bandına, kırk bir bin bandına bu hatlara doğru bir gevşeme bekleyebiliriz. Kırılım vereceği lokasyona göre değişir bu seviyeler. Ee, burada ekstra pozitif bir durum şundan bahsedebiliriz. Ee, bildiğiniz üzere arkadaşlar burada iki yüz günlük hareketli ortalamayı da retest ettik. Ee, bu hareketli ortalamanın retestiyle birlikte M A iki yüzün kırıldığını görmüştük ve şu anda M A iki yüz aslında geçtiğimiz günlerde yukarı yönlü kırılmış oldu. Ve baktığımız zaman pozitif bir veri mi? Pozitif bir veri. Bizim için şu anda kırk altı bin beş yüz altı çok tehlikeli olacak. Dediğim gibi buranın altı kesinlikle stop konumudur arkadaşlar. kırk bin sekiz yüz altı da bizim için ayı sezonudur. Ama yukarı yönlü baktığımız zaman elli üç bin hattı bizim için çok önemli bir seviyedir. elli üç binin kırılımıyla birlikte neyi görmüş olacağız? elli bir elli üç bandının yukarı yönlü kırılmasını, e, önemli bir destek hattı oluşturmamızı aşağıda ve özellikle bizim için kritik seviye nedir? Buradaki arkadaşlar bildiğiniz üzere yükselen kırmızı trendimiz vardı. Bu, bu yükselen trendin üzerine atmış olacağız ki e, bu da tekrardan burada bir fake out atıp şurada bir fake out görüp yukarı yönlü devam etmesinin e, devam etmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ve bizim için asıl tekrardan boğa trendi devam ediyor. Bunun net teyidi nerede gelecektir? elli yedi bin sekiz yüz bandında gelecek arkadaşlar. Hatta elli yedi bin yedi yüz yetmiş yedi bandında e, biz bunu görmüş olacağız. Ve yine e, günlük anlamda açıkçası bizim ben şu kapanışı istiyordum. Şöyle bir kırmızı mumla kapatmayı istiyordum açıkçası. Bunun da temel sebebi arkadaşlar, <coughs> bizim masaya dahil olacağımız seviyeyi burada nereye çekmiş olacaktı arkadaşlar? Hemen söylüyorum. elli bin beş yüz elli bin altı yüz bandına, elli bin altı yüz bandına burada bizim giriş seviyemiz çekilmiş olacaktı. Şu anda net garanti lokasyon neresi bizim için? elli yedi bin yedi yüz yetmiş yedi iken burada yedi bin dolar aşağı çekmiş olacaktık ve yedi bin dolar daha erken biz yükselen tepeyi görmüş olacaktık günlük anlamda. Aslında şu anda burada bir kırmızı mum görmek bizim için daha da mı pozitif olur? Evet, daha da pozitif olur. Neden? E, artık bundan sonra takip edeceğimiz lokasyon e, elli bin altı yüz bandı olmuş olacak arkadaşlar günlük anlamda bir kırılım için. E, bundan kaynaklı dediğim gibi bugünü kırmızı kapatmamız aslında bizim için bir pozitif veri niteliğinde olacaktır. <coughs> Ha, tabii ki hangi seçeneği isterim? E, tabii ki arkadaşlar elli üç bin üzerine atmayı daha çok isterim. Ama dediğim gibi kırmızı kapatsak dahi tabloda ekstra bir sıkıntı yok. E, tabii ki burada dediğim gibi o kırk bandına, kırk bin sekiz yüz hattına doğru bir geri çekilmeyi bekliyorum ben hala. E, bu hattan geri dönmeyi bekliyorum. Şu an itibariyle bu senaryo daha baskın elli üç üzerine atmadığımız sürece. E, bundan kaynaklı elli üç üzerine atmamız e, daha güzel dursa da e, şu senaryoda da bizim giriş seviyemiz aşağı çekileceği için yani e, yine de bir polyannacılık yapmış olacağım burada. E, Bitcoin tarafında bahsedebileceğim ekstra bir şey yok. Hafta kapanışına zaten uzunca bir süre var. Bundan sonraki süreçte haftalıkta bizim takip ettiğimiz seviye neresi? kırk üç bin arkadaşlar. kırk üç bin altında bir hafta kapanışı gelmediği sürece ekstra bir problem yok diyoruz. Ayrıca hafta kapanışında eğer biz buradan dönüş yaparsak e, bizim haftalıkta stop seviyemiz de yukarı gelmiş olacak. kırk dokuz bin dört yüz altındaki hafta kapanışını görmeden bundan sonraki süreçte stop olmayacağız arkadaşlar. Ve şundan da bahsettik. Haftalığın ben yeşil kapatmasını bekliyordum. Bunun da temel sebebi çok büyük düşüş hareketleri geldi. Bu düşüş hareketlerinden sonra arkadaşlar genelde yeşil bir mum e, araya atarız haftalık anlamda. E, bu mum da bu hafta beklediğimi söyledim. Bir tepkilik yükselişi